Sizlere mükemmel bir et yemeği tarifiyle geldim. Bizim mutlaka her Ramazan'da vazgeçilmezimiz, bir iki kere mutlaka yaparız. Misafir menümüzde mutlaka uygularız. Hem yapımı çok kolay, aşırı lezzetli, çok kolay bir tarif.
Hem de
Antrikot et kullanıyorsunuz. Üzerine tuz, pul biber, kekik veya nane de kullanabilirsiniz. Ben ete nane de yakıştırıyorum arkadaşlar. Üzerine döküyorsunuz. Sonrasında erittiğiniz tereyağı kızgın bir şekilde etlerin üzerine de döküp onları birbirlerine e, baharatlar karışsın diye biraz karıştırıyorsunuz. Sonra tavada mühürlüyorsunuz. Mühürledikten sonra salçalı su yapıp üzerine döküyorsunuz ve bir saat kadar fırında pişiriyorsunuz. Bütün detayları, tarifleri alt kısma yazacağım. Mutlaka deneyin. Çok güzel, yumuşacık bir tarif oluyor. Siz de yaparsanız afiyet olsun. Görüşmek üzere.